Robenson, Sait Faik Abasıyanık. Yuvarlak dünyanın üstünde isimlerini bilmediğimiz fiyortlar, kanallar ve limanlar. Gece olunca sakin denize bazen tek bir fener, bazen sağanaklı ışıklar döküp yürüterek bu yuvarlak dünyanın üstünde bir vücut gibi sinirli ve hararetli yaşarlar. Dünya alabildiğine doludur. Dünyada bakışları birbirine benzeyen birçok insanlar deniz kenarlarında yıkanır, dağların üstünde, buzlar içinde kayar veya ovaların salkım söğütleri, kavakları altında sevişirler. Gözlerin gözlerimden ziyade bana yakın, ellerin ellerim kadar sinirli, sarı tüylü ensen, sandallarının içine hapsolmuş müsterih, çıplak ayakların. Rengin sarı, kırmızı, esmer, siyah, ne olursa olsun lisanını anlar, kokunu duyar gibiyim. Bu yeşil, sarı, lacivert bayrak sizin bayrağınız. Komşu kabilenin bayrağı aynı renkte, aynı şekilde fakat üzerinde 9 yıldız vardır. Onun için mi boğazlaşıyorsunuz? Kavgadan evvel evlerinde yemek yediğin, başı sana dokunduğu zaman yaşadığını hissettiğin çocuğu bu 9 yıldız için mi öldüreceksin? Anlaşıldı. Ben bayrakları değil, insanları seviyorum. Öyleyse yuvarlak dünyanın üstünden akıp geçen yıldızlara bakan vapurlarda ömrüm geçecek. Bandırası her ne olursa olsun, aşılandığım ve ekildiğim limanda dallarımı sallayarak her geçen vapuru selamlayacağım. Aylardır 30 metre toprağın içinde kök salmış bir ağaç gibi rüzgarları emmekle yaşayan yapraklarımı şişiriyordum. Fakat hiçbir yaprağım bir yelken büyüklüğü almadan denize doğru gidemeyeceğim diyordum. Ve hiçbir yaprağım bir yelken büyüklüğü alamayacak sanıyordum. Bulunduğum limanın havasında insanı yelkenlilere ve şileplere iten bir mıknatısın mevcut olduğunu işitir, inanmazdım. Napoli'de nasıl yerleşip kalmak, her akşam Vezüv'ü seyretmek, ay ışığında gladyatörler gibi denize girenlere bakmak, günlerce makarna yiyip şarkı söylemek arzusuyla 3-4 saat kaldımsa, burada tamamen aksi oldu. Günlerce eski limanın uzunluğunca vapur bekledim. Bir an evvel bir küçük vapur ve bir iş.
Ben istakozların en büyüğüne uğramıştım. İstakozların en büyüğü. Meyhanecinin hayalini genişletmek için hususi surette tanzim edilmiş kocaman aynaları içeriye 4-5 kişilik bir grup girince her tarafı dolduruveren esrarengiz bir meyhanedir. Mor çuha kasketlerini kaşına yıkmış, yelken kullanmasını bilmeyen gemicilerden, köpek balıklarının ağzından kurtulmuş denizcilere kadar birçok gönüllü bahriyelinin uğrağı olan istakozların en büyüğünde Baba Williams'a rastladım. Bana bir iş teklif etti. İcabında İngiliz bandıralı bir şileple Amazon kıyılarına gideceğiz. Şehir şehir, köy köy buğday, mısır, domuz taşıyacağız. 5 İngiliz lirası ayda. Adieu küçük liman. Seni öbür kışa bir ay için gelip göreceğim. Allah'a ısmarladık Yohana. Deniz havası serindir Robinson. Lacivert fanlanı giyseydin. Giyeriz anam. Ver dudaklarını. Yuvarlak dünyanın üstünde fiyortlar, berzahlar, limanlar doludur. Denizler karalardan daha geniştirler. Adieu Sait. Kosti'ye selam. Uğurlar olsun Robin. <laughs>